Herkese merhabalar. Bugün soyu tükenmiş olan iki bin yirmi yılında bizlerle olan Salako soyundan maymunlarla karşılaştım. Biz soylar tükenmişti zannediyorduk fakat iki tane daha hayatta kalmışlar. Ve gerçekten onları gördüğüm için bugün çok duygusal anlar yaşadım. Aramızdan ayrılmadıklarından önce gelin bakalım bize neler diyorlardı hatırlayalım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Çok duygusaldı gerçekten. iki bin yirmi yılında bunları sık sık görüyorduk ama ben gerçekten soyların tükendiğini düşünüyordum. Fakat bugün gördüklerim. Son olarak iki maymun dostum, lütfen bir daha kaybolmayın ve lütfen bizi bir daha böyle yalnız bırakmayın. Sizi seviyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Karşıda iki tane A D C var fakat buna aldanmayın arkadaşlar. Kesinlikle bana çöp atmıştır çünkü bugün beşinci elim ve beş el full çöp geldi arkadaşlar bana. Değişmiyor. Bakacağız bakalım bu sefer nasıl. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eşleşme sisteminden gerçekten gına geldi ve yani hakikaten diyorum arkadaşlar yok ya, yemin ediyorum yok. Bunlar olmaz hocam. Bunlar olmaz. Siz anladınız yani ne demek istedim. Şimdi ben resmi bir yayıncıyım, anlaşmalıyım. O yüzden çok bir şey diyemiyorum ama yok hocam yok. Vallahi bak yani diyemiyorum, gerçekten diyemiyorum ama yok abicim yok. Vallahi bıktım bak, yemin ediyorum bıktım. Neyse, videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen bunu esirgemeyin. Keşfetimiz fena halde kötü etkilendi bu aralar. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Bu da beğeni ihtiyacı doğuruyor böylelikle. Şöyle bir gidelim bakalım. Neler var buralarda? Red Buff'tan başlamamış. Çok iyi ama bizim Red Buff'ta gördüm maalesef ki. Ne yazık ki o Red Buff gider arkadaşlar. Angel orada bir şey yapamaz. Yapacak bir şey yok. Biz bunu alalım. Yani şuna bir gitse iyi olur aslında, selam verse iyi olurdu da kimse gelmediği için ilk kanı Angel'a verdi tabi arkadaşlar. Angela'nın da orada o kadar zorlamasına gerek yoktu ki. Bu arada arkadaşlar yeni ekstra indirim kodu aldım. yüzde yirmi indirimli, bilginiz olsun. Şuradan kesebilir miyiz ben editi?
Gel lan. Şöyle yapsam güzel. <laughs> Yoruma sabitlediğim linkten arkadaşlar elmas alırken Oguz Rapor yirmi yazaraktan birleşik büyük küçük harf fark etmez. Hepsini büyük hepsini küçük. Oguz Rapor yirmi. Birleşik yazarsanız yüzde yirmi indirimli elmas alırsınız. Herkesin birer hakkı var.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
O yüzden çok düşük miktarlarda bence kullanmayın bu yüzde yirmiyi. Büyük miktarlarda kullanın, yüzde yirmi daha büyük hale gelecek. Her neyse arkadaşlar. Şunu keseyim yavaştan, artık alt tarafa doğru yanaşalım. Buradaki ormanları tamamladık. Buradan bir kill çıkarttık. Yeşilde ormanını aldık. Red buff'ını aldık.
Birkaç prensler insanlığın
Tamamız. Yani blue buff'ım bitecek ama muhtemelen enerjim yetmeyecek arkadaşlar. Zaten yarıda yok ya. Yetmez. Bir şey değil mi? Gidelim blue buff'ımızı alalım biz en iyisi. Bu Mia acaba niye yine mid tarafına yapıştı diyeceğim de orada oynuyor. Ne yapacaksınız ki? Keserim bunu bir inşallah. Pençem atmak zorundayım. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Blue buff'ım yoktu. O yüzden onu o şekilde kesmem gerekiyordu. Joy yaklaştı ve maalesef ki blue buff'ımız burada gidecek be arkadaşlar. Vallahi üzgünüm. Ya beni kastırmanız lazım da oyun başından Angel için diyorum. Oyun başı şu ormanları kestirin arkadaşlar Fanny'e. Fanny yani orman kesemiyor ki zaten. Şu an yani inşallah blue'su vardır da onu da aldırmaz ki bana varsa. Aldırmaz arkadaşlar, aldırmaz. Evet yok. Yani işte blue gitti. Hadi hayırlı olsun. Mia. Lan senin yüzünden gitti lan Blue'um sana pençe atmaktan.
tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Tosun gel. Yeğenim çık piyasaya. Hadi bakayım yeğenim. Yine pençe. <laughs> Oğlum buna pençe atmaktan belimiz büküldü lan. Ayıp ya, pençe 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 pençe. Geri düştük arkadaşlar. Hele o Blue Buff'ın gitmesi var ya, beni o kadar mağdur etti ki şu anda.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Hakikaten bak mağdur oldum ya. Zaten çok vallahi çok tiltim bak arkadaşlar. Hakikaten bak bunu belli etmemeye çalışıyorum ama yani maksimum düzeyde bıkmış haldeyim. E, yenilmek hocam ya, M V P olup yenilmek üzüyor yani hani.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun
Orana üzülüyorum artık. Yıldızını geçtim ben. Solo Yüce Misti'ye kadar kasma serisi yapacaktım. Ama bu sezon imkanı yok solo. İmkanı yok bu arada arkadaşlar. İmkanı yok. Solo ben solo inat ettim yapacağım diye ama solo olmuyor. iki girsem Yüce Mistik, üç girsem olurum da tekrar.
bir gün Mia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Solo yine deneyeceğim ama biraz daha da bu aralar olmuyor. Blue buff'ı onun var mı bilmiyorum da orada bizim başımıza sıkıntı gelir o kesin. Evet bakalım bu sefer alabileceğiz mi?
Gevezelik için vaktim yok.
Ya bu çocuk niye sürekli ses yazıyor?
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Yemin ediyorum bak sanki var ya sesli söylüyor, kafam şişti ya. Ses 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 ses. Ses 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 ses. Ne ses arkadaş? Alt taraftalar ama gidemem yani. Blue buff'ımdan tekrardan olamam. Aferin.
Amacım yalnızca birincilik.
E, yazmayın birader. Dır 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 dır. Siz mi dinleyeceğiz ya? Sesinize başlayacağım şimdi. Allah Allah. İyi kestik bari. Abi ne sesmiş ya. Bir susun Allah aşkına, susun, oyunu oynayın. Biri yazacağım diyor ölüyor. Biri bir şey yazıyor, oyuna odaklanamıyor. Allah'ım vallahi bak. Oğlum buna kaç tane kill verdiniz siz ya? Sabah beri ölüyorlar. sekiz tane kill mi verdiniz dakika dörtte buna? E siz buna dakika dörtte sekiz tane kill verdiyseniz biz bunu nasıl keselim? Sen orman oynama bak, çok ciddiyim. Ana lan sizin nesliniz tükenmedi mi? Aa o maymunlar. Hatırladınız mı arkadaşlar? Lan yemin ediyorum özlemişim bu maymunları.
Onlar sadece
İyi kestik bari. Huh. Oğlum bu maymunlar iki bin yirmi civarlarında falan çıkıyorlardı hani. Oynayamazlardı kendileri. M V P olan oynayanlara falan laf ederlerdi. Hatırladınız mı? <laughs> Oğlum çok duygulandım lan. Anam be. Siz o maymunlardan mıydınız? Oğlum ben soylar tükendi zannettim. Çok kusura bakma. Abi ormanlar yandı. Bu adamlara laf atamayız. Yaşayacağı alanlar yandı yani. Nerede yaşayacaklar? Mecbur bizim oyunumuza gelecekler. Bu maymunlar yani yapacak bir şey yok.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Yapacak bir şey yok. Başa yiyeceğiz. Lütfen bu arkadaşlara laf etmeyin. Yaşam alanları yandı arkadaşlar. Orman yangınlarını biliyorsunuz son zamanlarda. E bu tür hayvanlar da tabii şehirde yaşamaya haklılar. Yani çok üzülüyorum ben bu hayvanlara gerçekten de. Maymuncuklar ölüyor. E Mia yine buradasın koçum. Vallahi bak seninle biz oynaşıyoruz be. Şuradasın. <laughs> Bizim orman oynayacak da göreceğiz nereye izliyorlar. <laughs> Oy maymuncuklar benim. Yemin ediyorum lan sözlemişim lan bunları. Vallahi billahi ya. Abi hakikaten çok özlemişim. Oğlum eskiden bunlar çok geliyordu. Hakikaten bunlar niye gelmiyor artık? Bilmiyorum ki. Gel lan. Gelme.
Şehrin
Ulti atma, ulti atma. Ne yapacağız da burada?
ibaret.
Burada bir şey yapamayız ki. Ulti attın ama vallahi bir şey yapamayız. Üste gideceğiz ancak yenge. Ya orada da anca şunu keseceğiz. Güzel, enerjim bitiyor, çık. Vallahi benim enerjim yok kardeşim. Kardeşim sen orada indin ama inan ki yani yapacak bir şey yok. Ben de hocam halat atmasam yine seni kesecek. Bak ben sana halat atmıyorum, çıkmıyorum. Bak adamı deşiyor yani yanımda. Bu kadar kill vermeden önce düşünecektiniz onu. Yapacak bir şey yok. Turtle var da.
Ne harika.
Aa Fanny ne yaptı gördün mü derken ne yapmış Fanny? Tam olarak tam olarak Fanny ne yapmış acaba? Hı? Sabah beri adamlara hayvan gibi diyeceğim. Hayvanlar kill verdiniz sabah beri adamlara gibi değil ki. Hayvan.
İnsanlığın son umuduyuz.
Pes edemeyiz.
Anam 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 benim maymuncuk yazdı. <laughs> Oğlum vay kral maymunum benim be. Abi vallahi iki bin yirmiden sonra yemin ederim bunlar bana bayağıdır gelmediydi. Çok üzülüyordum ben, çok üzülüyordum. Atma mı falan diyor baksana.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
O kadar özlemişim ki. Lan Leslie yeğenim ölmen lazım vallahi şart. Hadi ben de ölüyorum herhalde. Ölmedim. İyi. Abi bunlar üç dört senedir neredeler hakikaten? Size geldi mi? Bunların soyları tükendi diye biliyordum ben. Üzüldüydüm de şu an gördüğümde sevindim yani. Maymun dur. Maymunlar bunu o kadar kastırmış baksana. Ben de tam bunu diyecektim.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Maymunlar çok kastırdı ama deneyelim diyecektim.
Ve
Hiç vuramıyoruz arkadaşlar. <laughs> on beş tane kill vermişler adama. <laughs> Hadi on dört olsun. Bir tanesini ben kastırdığınız için verdim. on dört tane kill bu çocuğa nasıl verdiniz ya? Vallahi bunu tek başıma kesemem. Bir şeyler atla şuna, uzaktan yaklaşma. Aman ölme kardeş, ölme. Ölme vallahi bir şekilde yani artık iki maymunsuz taşımaya bakacağız üç kişi.
elbet bir gün Terrinia'dan çıkmakta özgür olacağım.
Eudora Yuzong ben. Bak geldi bu da, buna bir şey yapamayacağım tabii. Şu minyonu kesebilirsem iyi olacak da aha kestim çıkarken. İyi tamam, amacım zaten minyonu almakta, onu kesebileceğimi zaten ben düşünmüyordum da. Maymunlar zaten iki kişi takılıyor aşağıda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim blue buff'ım basılsa bile bunlara dert değil hiçbir şekilde. Öncelikle harita kontrolü sıfır Angela'da ve Clint zaten oraya yapışmış vaziyette ve ölmekten başka bir şey yok.
Keşke tüm bunlar
Tabi bunlar hakkında yorum yapmaya gerek yok daha fazla. Şunu bir alalım. Yani Joy orada bak yine dördünüze de dalıyor. Bir kill daha vermeyin. Dört kişisiniz. Şuradan da kule gidiyor ama buraya mecbur geleceğim. Bir kill bile aldı yine Joy. Burayı tutmasam ne yapayım? T F'ye mi geleyim yani? He? Burayı tutun azar. Eşek değilsiniz ya. He? Maymunsunuz. Eşek değilsiniz. Tutun koridorlarınızı. Altı falan tutsana maymun.
uçsuz bucaksız bir dünya yaratıyor.
Bir ora bir bura bir şura bir buraya yani tutmaktan. Şuna bak. Şuna dalacağım.
Hızlı ve derin.
Hı. Ne yapayım daha? He? Ne yapayım? İki tane A D C var. Bir onu çıkartıyorum. Bir bunu çıkartıyorum. He? Maymun e. Maymun e. Maymun e. Sal bunu.
Asıl test başlangıçta
Maymun e. Sal bunu. <laughs> Sal bunu maymun e. Allah Allah. Ben alışkınım alışkın oğlum. Sizin gibileri çok eğittim. Vallahi alışkınım. Hiç yadırgamıyorum yani. Ben sizin gibi maymunlara terbiye çok veriyorum.
İşim bitti. Mükemmel olmanın
Buna bir şey yapamıyoruz be Yuzong. Boş ver. Sal sal. Ben birazcık debelenip çıkacağım. Halat atmıyorum. Angela yine kalmasın burada diye. Kestik bilene zaten de. Yine Angela içinde kalır. Aa Fanny ne yaptı gördüm diyorsun. Oğlum sen ma... <laughs> Allah Allah. Sabır ver. Sabır ver. Sabır ver. Gireceğim şimdi oyununa ya. Psikolojimi kötü etkiliyor abicim. Hayat kalitem düştü şu oyuna başladım başlayalı. Ölmedi maalesef.
Keser bile bu beni ha. O elli tane kill verirseniz. Ağzımdan kötü cümle çıkmaması için kendimi en çok zorladığım günlerden bugün arkadaşlar. Birisi değil. O gün bugün. Gerçekten şu anda yani bütün mal varlığına, yaşam varlığına sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Bana bunlar dediği için değil, çünkü gerçeklik payı hiçbir şekilde içermiyor arkadaşlar. Oynayamadığı için. Geri zekalı, salako bir birey olduğu için sinirleniyorum. Salak bir birey gördüğüm zaman kendime hakim olamıyorum arkadaşlar. Kızıyorum. Yazılan hiçbir şey gerçeklik anlamı taşımak zorunda değil.
Gevezelik için antrenmanıma odaklanmam gerek.
Bana yazdıkları asla gerçeklik anlamı taşımıyor. Sunucu on bile olamamış arkadaş global olmuş birisine bunları yazması gerçekten komik. Hem de onlarca kez global olmuş birisine ama o yüzden ona kızmamın imkan dahili bile yok. Geri zekalı çünkü yazacak, yazar.
Sadece az gelişmiş antrenmanla olacak.
Ben buna kızmıyorum ki, oynayamamasına kızıyorum. Aptal, aptal, aptal. Beyinsiz, varoş. Ağzımı bak çok zor tutuyorum diyorum. Küfür etmemek için. Bunlar küfür değil. Bunlar senin adın.
Derinliğe
Anladın mı? Senin niteliğin, senin ne olduğunu ben başka bir şekilde belirtemem. Burayı açtırmazsın tabii doğal olarak. Gitmeyeceğim ya. Ölsün, yıkılsın, gebersinler, maç bitsin ya. Hiç umurumda bile değil. Valla yani oranım da bugün kimlerle yenildiysem arkadaşlar fidleyen herkese haram zıkkım olsun. Hakikaten bak bütün emeğim, dakikalarım haram zıkkım olsun ya. Şuna bak. Sen raplersiniz diyor. Utanmıyor arkadaşlar. Utanır mı hiç ya? Maymunlar da utangaç duygusu olmaz ki arkadaşlar. Götleri tüysüz. Tövbe yarabbim bak özür dilerim arkadaşlar. Vallahi özür dilerim. <laughs> Ağzımdan kaçtı. <laughs> Tüysüz popolular yani. Poposundan utanmıyor adam. Don giymiyor. Laftan mı utanacak? Allah Allah. Allah Allah. Hocam ben bu arada abarttın demeyin. Ben bu ele zaten sinirli girdim. Ya bunları çok da sinirlenmem bu kadar normalde. Ölür müsün lütfen? Ölmezsin. Tamam. Çıkarız. Ele zaten sinirli girdi, girdiğim için bak maymun yine öldü. En ufak bir şeye patlama derecesindeyim yani. Normalde bu maymunlukla takacak bir şey değil yani. Aptal aptaldır, ona yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi tutabilecek mücadeleleri verme vakti geldi. Tutabildiğimiz kadar. Kazanamayız bu arada arkadaşlar. Ben geçen eller de bunlar gibiydilerdi aynı. Onlarla full oynadım. Bu sefer ben varım diye daha çok gaza gelip açılıyorlar, ölüyorlar. Bak yazdıklarına bak. Daha çok gaza gelip açılıp ölüyorlar. O yüzden ayrı gitme deniyorum. Onda da genelde kazanırsak bir ihtimal oluyor. Bunlarla oynamak kesinlikle kazandırmıyor bu arada. Aptal aptal açıldıkları için açılmamanız gerekiyor. E bekleyeceğiz burada. Yapacak bir şey yok.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Oraya nasıl gittin lan sen? Gözükmedi ki bana. Allah Allah. Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok ya. Dur bakalım. Maç uza- uzattıkça uzasın. Ufacık bir hata yaparlarsa <laughs> yüzde iki kazanma ihtimalimiz var. Yok değil tabii ki de.
Sırrı sürekli işim bitti.
İyi. Kestik onu. Yok tamam, başka çıkmaz, enerjim yok. Lord tutun bakalım. Ha ya zorlama zorlama. Dön de Lord tut koçum. Geri çekil bile atmayacağım size. Vallahi bak atmayacağım. Atmam atmam. Niye atayım? Çünkü çekilmeyecek ki. Kendimi yormama gerek var mı? Sağ tarafa parmağımı kaldırıp da geri çekile. İnanın ki sizin gibiler için basamam. Şöyle yapalım. Lesley. Oy güzel. Helal lan Oğuz. Kendimi öveyim bari. Herkes laf atıyor bugün. <laughs> Bu elde yani. Önceki eller öyle bir şey olmadı. Ben gerçekten soylar tükendi zannediyordum çünkü. İlk defa geldi yani dört senedir. dört sene önceki videolarımda gelmişti bir tane böyle. O zamanlar soylar fazlaydı. Free win, free win, free win, free win. Tabii ki free win yazarsan free win. Çünkü free aptal ordusuyla oynuyorum. Free win yazdın ama sen de yani sıfır altısın. Sen de eşeksin. Senin soyun daha tükenmedi. O yüzden sen atlama şu an. Senin konun yok burada. Bizim maymunlardan bahsetmemiz lazım. Senin soyun daha bayağı var şu an Mia. Seni zıplatır hoplatırım yoksa biliyorsun. Yaptım da ama maalesef ki el gidecek. Yapacak bir şey yok. Normalde gerçekten terbiyesiz bir insan asla değilim arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarımdan zaten hep küfürsüz. Hala bak bugün de küfürsüz. Sadece ne olduklarını söylememiz lazım ufak çaplı laflarla. Söylemezsek bunlara kimse bunun ne olduklarını söylemez. Çünkü izliyorlar ertesi gün gelip de. Blue buff çıkıyor, iyi tuttuk. Vallahi şunu kazasız belasız alalım da. Gerisine bakalım. Şimdi Lesley orada. Acaba nereye gittin çocuk? Aa, önümde. Avcı darbesiyle kesemeyiz bunları. Umutsuzluk lazım arkadaşlar. Umutsuzluk. Öyle durumlarda enerji yokken en azından bir anda hasar çıkartırız. Kesebildiğimizi keser atarız.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun
Zorluyorlar yine boş boş. Joy gelip hepsini katledecek. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Abi şaka gibi değil mi lan? <laughs> Oğlum ne kadar komikler lan. Allah aşkına tiplere baksana. Ya nasıl böyle gerçekten beyinsiz olabilirsin? Nasıl olabilirsin abicim? Vallahi bak karşıma alıp da sizi oturtup sormak istiyorum. Yemin ederim çok merak ediyorum. Biri var burada bu arada. Kim lan bu? Mia. Öldüm koçum. Bye. İyi lan, burayı da açtım. Ama maalesef bu kadarmış Lesley. Evet, Joe hepsini katledecek demiştim. Mid'de toplanırlar. Katletmedi ama katledecek. Oo, şey düştü Florin. Nasıl oldu? Minyon tutmaya <laughs> gelecek misiniz? Orada ne yapıyorsunuz?
Hmm. Minyonlara bak. Clint'e bak nerede? Ölecek. Hadi koçum. Hadi ölmen lazım. <laughs> Hadi lan. İyi. İyi. Vallahi. Ben Clint'in bu arada arkadaşlar sınıfından birisi olsam, gerçekten Clint gibi oynayan birisi olsam yani. Bak hakikaten soruyorum size. Maç kaç dakika sürerdi la oğlum? Bak öldü. Maç inanın ki on dakikada karşı bitirirdi. Clint'le aynı tipte, aynı beyine sahip, aynı I Q'ya, aynı zeka seviyesine sahip birisi olsam yemin ederim Allah şahit arkadaşlar maç bu kadar sürmezdi. Aptal bak, aptal değilse yemin ederim aptal hocam. Aptal değilse ben aptalım, bir şey bilmiyorum. Bu çocuk gerçek hayatta da bir baltaya sap olamamış. Aptal, aptal, aptal. Zekası belli çünkü. Kesemem arkadaşlar, zorlayabildiğimi zorluyorum. Ya aptal insan gerçekten bir şey yapamıyor hayatta arkadaşlar. Robot gibi.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmakta.
Bu çocuk onlardan birisi. Vallahi siz oradasınız da bu minyonlar kim tutacak sorman sahip.
Bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Hala minyon tutuyorum arkadaşlar. Gidemem. Gitmeyeceğim de zaten. İstemiyorum bunlarla oynamak ya. Yenilsinler. Vallahi ben minyon tutacağım. Maçı uzatıyorum. Sohbet muhabbet olsun diye. Çık hadi çık. Yine de ne olur ne olmaz satabilirler. Ha, bunlarla oynamak istemiyorum abicim ben. Vallahi bak tiksiniyorum ya. Adamlarla yan yana görmek istemiyorum ya.
Tirantlar insanlığın sonu.
İteceğim. Lord alıyorlar muhtemelen şu an. Gitmeyeceğim. Evet alsınlar. Umrumda olmaz abicim. Geberecekler. Biliyorum. Ben vuracağım vurdum yine. O kadar da Flor'un banla dedim. Tut tut tut. Flor'un o kadar da banla dedim. Banlamadılar. Benim banlarıma da ayak uydurmuyorlar. Tebrikler rakip. Yani salak bulduğun anda tokatlayacaksın rakip. Haklısın, yapacağım bir şey yok Joy. Baksana üç dört tane aptal sürüsü. İzlersen eline sağlık. Aptalları bulduğun anda tokatla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Pek sağlıklı hissedemiyor insan kendini bu oyunda ama resmi yayıncıyım ve sponsorlar diye de bir şey de diyemiyorum bu oyuna. Bir şey hakikaten diyemiyorum. Çünkü resmi içerik üreticisiyim Mobile Legends'te, evet. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Ama bu eşleştirme olmaz arkadaşlar. Repleyelim. Şuradan Messi atalım. Lobiye bir davet edelim bakalım. Neler diyecek? Görüşleri neymiş? Maymun sesinden anla-, anlaşabilirsek. Bu arada ben biraz konuştum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Telefon vermiyor. Sadece çoluk çocuğa içerik üret falan diyor. <laughs> Bu arada böyle deme sebebim telefonunu vermemesi.
Yarın izle dedim ben bunu arkadaşlar bu arada. Gerçekten oynayabildi mi? Yorumlarda yazın, okuyacak. Dur ben şuna bir ücretini vereyim arkadaşlar. Buna yelpaze gider anca travestiye. Entel entel sallasın sallasın geçsin sokaklarda. Ah. Al koçum al. Sallarsın kendine sokaklarda.
Lan ben oraya gelsem kimseyle kavga mavga etmem oğlum. Mermiler patlar orada. Mermiler katliam çıkar. Akşam anam baban seni haberlerde izler. Ha. Gerizekalı. Böyle var ya kan revan içerisinde yere yıkılırsın. Üzerine böyle gazeteler sererler. Annem baban gelir üzerinde ağıt yakar. Ne oldu? Bok yolunda gitti. Anladın mı? Yani o kapıdakilerine de güvenmeyin ha. Mermiler bir patladım var ya adres sormaz yani ha. Merminin işlemediği adam yok. Herkes ölür orada. Herkes geberir. Anladınız mı? Bok yolunda gidersiniz. Adam olur.